Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber PUBG MOBİLE oynayacağız.
Bana ne ya?
Ambar oynayacağız arkadaşlar. Şuradan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
Team match, let's go.
İyi seyirler. Evet, şöyle hemen. Oğlum sadece Scar mı var ya? Of, AVM mi? Ya nereye pusmuş, bak bak.
First point for the red team.
A a a a a. Şöyle yok mu gönlünüz AVM yiyecek abi abi öldüm abi öldüm öldüm.
Oyna kazanırsak tekrar ne yapıyoruz?
Güzel.
Aha kazandık.
Bu ne lan? Ne oldu şimdi?
Tekrar bir daha vuralım ama tekrar. Tekrar yapalım.
Hızlı kırağa bak, hızlı kırağa bak, hızlı kırağa bak.
Tekrar karakter yok.
Expired!
Tekrar.
Abi AKM'yi çek.
Tekrar yapınca hem
Bir tane yedi.
üç tane yok, iki tane üç tane yani şimdi iki tane sonra bu kadar.
Abi çok sikiyor silahım. Sekmesi adamları rahat vuracağım da.
Enemy down!
Duydum. İlot ediyorum şu an.
Killing spree for the red team.
Sen millete niye sıkıp duruyorsun oradan? Milleti niye sıkıp duruyorsun?
Heh, kazandım.
Cover me!
Ama öz buradan gelecek çünkü çok yaptım.
Ona lan biri ilot ediyor.
Beğenmedim. Beni beğenmedim.
Sen görmedin mi?
Ama
Aa, elim ayağım
eğer
Elim ayağım birbirine girdi ya.
düşününce ne oluyor? Oyna kazanamıyor.
Of, kaybediyoruz maçı ya.
Oyna kazanırsan ölme.
Oğlum bu adamlar nerede? Adamlar...
Target down!
Teşekkür ederim. Bir kere en azından buradan aldım.
Oyna kazanırsan anlıyoruz.
Duydum.
Oyna kazanamıyorum.
Expired!
Duydum seni, duydum.
Reloading!
Duydum seni.
Bilemiyorum. Oyna kazanamayacağım.
Bak bak abisine bak. Ay bir de yere yatıyor ya. Aa nasıl 10 7. Oha şaka gibi. Oğlum bunlar bomba bomba alıyor ya. Nasıl alıyor buradan basarak. Hızlı kırağa bak, hızlı kırağa.
No mercy!
Ben burada adamlarla uğraşıyorum. Bak o kill de çaldı.
Cover me!
Allah kahretsin. Çok güzel sağ kaçıyor lan adam.
3 numara, o nasıl bir bomba atış?
Is in the lead.
6-7 oldu. Eğer oyunu
Dead.
Öl artık öl. Sana 5 mermi atmak zorunda değilim.
geçersen 5 tane asla.
Takım arkadaşını öldüremez.
Nice shot.
İzin veremem.
Reloading.
Evet duydum.
Düştü.
Geldi. Bak bak nereye zıplıyor bak.
Daha
Lan oğlum arkandayım.
Enemy down.
Arkandayım ya.
Cover me.
korkma lan şerefsiz. Ve korkuyor ya.
Seni duydum.
No mercy. Reloading.
Oyunu kazanıyorsun aferin. Aferin.
Oğlum adam nasıl sağ sol kaçıyor lan? Nasıl yapıyor bunları? Ben yapamıyorum.
Heh, aferin. Oyunu kazandın.
Şaka gibi ya.
Şimdi sana bir kız değiştireceğim.
Duydum. AVM mi?
Tamam ama
Ay. Ben uğraşamayacağım. Bir tane. Allah'ım neler yapıyorum. AVM zaten benim şeyim yani. Bak bir tane ırzık gibi oynuyorsun. Nasıl lan? Duvarın arkasındayım. Nasıl? Bu salak yere yatmış ya. Sanki vuramayacak anasını satayım. Duydum. Bak bak nasıl saklanıyor.
Expired. Cover me.
Sanki öldüremeyeceğiz. Arkalandım, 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 arkalandım. Bunlarda AKM var. Bendeki silaha bak. Allah'ım yarabbim ya. Onu kim attı? Hamza, yemin ederim delirttin beni bak. Beni çok sinirlendiriyorsun sen. Ne? Nasıl? Nasıl? İki tane yedi ama.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Reloading.
Killing spree for the red team!
Be careful. You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Çok güzel sağ kaçıyorsun. Helal olsun. Duydum.
4, 5.
Cover me.
Aa, sıkıştım, sıkıştım, sıkıştım.
Kullanmayı bununla başlıyor.
Enemy down.
Çok güzel pusmuşsun oraya.
Reloading.
Ama az seviyorum.
Aferin.
Tamam mı? Hani ben sana göstereceğim, tamam mı?
Duydum.
Clear.
Lan öl artık be.
Cover me.
Ben
Duydum.
Reloading.
bak şurada.
Killing spree for the blue team!
Şurada.
Ayşe kalk kızım oradan yeni gel.
Aferin
Yiyecek misin açık?
Yok.
Red team victory!
Evet, öldü.
Valla ona tavuğu yerken onu sıçratmışlar. Ben atmadım.
Bak bakayım tavuk.
Tamam işte onu Cihan Bey yapmıştı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Cüneyt kaçma, bırak.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.